Evet arkadaşlar, geldik enflasyon mantığına. Enflasyon ne demektir dersek aslında paranın değer kaybı ama biz bunu zam gibi düşüneceğiz. Yani bir ülkede enflasyon %30 sa o ülkedeki ürünlere ortalama ne gelmiş demektir? %30 zam gelmiş demektir. Genelde maaşlara gelen zamla enflasyon arasındaki ilişki sorulur. Eğer bir ülkede enflasyon %30 sa ve sizin maaşınıza da %30 zam gelmişse alım gücünüz ne artar ne azalır. Yani alım gücünüzde herhangi bir değişiklik olmaz. Ama enflasyon %30 iken siz %30'un altında zam alırsanız alım gücünüz azalır. %30'un üzerinde zam alırsanız da alım gücünüz artar diye bir yorum var. Yıllık enflasyon %30 olduğu bir ülkede yılın başında 500 TL'ye satılan bir ürünün yıl sonundaki satış fiyatı kaç olur demişler. Dolayısıyla enflasyon %30 ise demek ki ürünlere %30 zam gelmiş diyerek yorum yapmış oluyoruz. O zaman 500'e ne yapacağız? %30 zam ekleyeceğiz. Bunu iki şekilde yapıyorduk hatırlarsak. Ya 500 önce %30'unu bulup onu 500'e ekliyorduk. Ya da bize %30 arttırmak demek. %30 ekleyip neyle çarpmak demekti onu? 130 bölü 100 ile çarpmak demek. Buradan sıfırla silecek olursam 135'e çarparsak da sonucu 650 olarak bulmuş oluruz. Ya da diğer mantığı tekrar gösterecek olursak önce buradaki artışı buluyoruz. Yani 500'ün %30'unu buluyoruz. O da yine sıfırla silersem 30 çarpı 5'ten 150 yapar. Demek ki ürüne 150 lira zam gelmiş. O zaman başlangıçta 500 lira olan ürün üzerine 150 lira zam eklerse kaça çıkacak demektir? 650 lira çıkacak demektir diyerek de çözüm yapmış oluruz. Ama tek işlemle yapmak istiyorsak zaten bir sayının kendisi onun %100'üdür. Ona %30 ekleyince %30 ekleyip neyini buluyoruz? %130'unu buluyoruz.